O zaman. Ya da sunma esnasında mı açalım projeksiyonu? Projeksiyon en başta açık olsun yani. Geç açılıyor çünkü duvar başta.
Sivas gelmişti. Sivas'tan sonra da biz.
Ben ablamı çekeceğim.
Meryem Bahadır Kütüphanesi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Milli Eğitim Şube Müdürlerimiz, siz değerli konuklarımız, açılışımıza hepiniz hoş geldiniz. Açılış için öncelikle okul müdürümüz Sayın Selim Erbaş'ı konuşma yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Bilgi Topluluğu tarafından okulumuz kütüphanesinin yenilenmesi ve güncellenmesi çalışması yapıldı. Bugün de bunun açılışı için buradayız. Okulumuzda normalde kütüphanemiz var mıydı? Vardı ama çok yeterli değildi. Sağ olsunlar bir vesileyle kendileriyle tanışmış olduk. Topluluğun içerisindeki Cansu Hanım bizim hemşerimiz, Kırşehir'le. Bu vesileyle tanışmış olduk. Tanıştıktan sonra da Kırşehir için okulumuza ve bir okula daha iki tane kütüphane yapma ihtiyacı olduğunu söylediler. Bununla ilgili çalışma yapmak istediklerini söylediler. Beraber çalıştık. Yaklaşık 6 aydır beraber çalışıyoruz. Bağış topladılar. Bununla ilgili çalışma yaptılar. Yaklaşık olarak 6000 kitap okulumuza bağışladılar. Çok güzel bir kütüphanemiz olmuş oldu. Kırşehir için daha önce de Yeni Doğan İlkokulu var. Boztepe'de bir oraya kütüphane düzenlemesi yaptılar. İkinci olarak da Kırşehir Merkez Cumhuriyet Ortaokulu'na yaptılar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kütüphanemizin ismini de Cansu Hanım anneannesinin ismini vermek istedi. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar yaptık. Şu an kütüphanemizin ismi de Meryem Bahadır Kütüphanesi olarak devam edecek. İnşallah çok uzun süre öğrencilerimize, Kırşehir halkına, bizlere hizmet edecek bir yatırım oldu. Bundan sonraki süreçte de çocuklarımız, öğrencilerimiz kütüphanemizden yoğun bir şekilde faydalanır diyor. Ben bu vesileyle programımıza katıldığınız için kıymetli basın mensuplarına, siz değerli konuklara çok teşekkür ediyorum.
Bu bile onun ne kadar okumaya, öğrenmeye değer verdiğinin çok çok güzel, çok özel bir kanıtı. Ve bugün onun adı kitaba dokunan her bir çocukta yaşayacak. Bu kütüphanenin kapıları onun adıyla açılacak ve bu bir başlangıç. Hocamın da söylediği gibi Yeni Doğanlı'ya da kütüphane kurduk ve bu projeler bu şekilde zincir olarak devam edecek. Bu sadece iki halkası. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Tabii ki onun burada olup bu masada dayımın yanında beni görmesini çok çok arzulardım.
Özür dilerim, sesim titriyor. Çok heyecanlıyım. Ağlamamak için de kendimi çok zor tutuyorum. Bu projeye başladığımız zaman ben ekip arkadaşlarımla paylaştığımda, bu arada ben kendimi tanıtmadım, çok özür dilerim. Elif Cansu Boz, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi Bölümü mezunuyum. Şu anda da Atatürk Kültür Merkezi'nde kütüphaneci olarak çalışıyorum. Ve daha önce de Medeniyet Bilgi Topluluğu'nda 2 sene başkanlık yaptım. Sonra benden bayrağı Hacer devraldı. Ve ben bu projeyi Hacer'e bahsettiğim zaman biz bu projeyi ağlayarak kabul ettik. Ve proje boyunca da ağlamaya devam ettik. Şu an gülüyoruz, çok mutluyuz çünkü nihayete erdi bu proje. Ekibim sayesinde erdi. Çocukluk arkadaşım Aslı bile dahil oldu bu projeye. Aylin Hanım benim iş yerinden arkadaşım, ekip arkadaşlarım, onlara çok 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 teşekkür ederim.
Sizlere İstanbul'dan buraya verdiğiniz destek için Kırşehir'e, Kırşehirli olduğunuz için değil, bütün Yeni Doğan'da insanlığı sevdiğiniz için, eğitimi sevdiğiniz için, çocukların kitaba dokunması için biz dediğin gibi 80 öncesi her köyde bir oda olurdu, bilirsin değil mi?
Dün de Yeni Doğan'ı da açtım. Tabii.
O odaların bir köşesinde kütüphane gibi bir kitaplarımız olurdu.
O okuma köşesi olurdu.
İnşallah tekrar ülkede bu şeyler güzel olacak.
İnşallah her şey güzel olur.
Hadi hayırlı uğurlu olsun diyoruz, tebrik ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başkanım sen.
Gel gel.
Gelsene.
Gel.
Abla geç.
Cansu sen de uzat olandan anneni.
Can.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gel.